Merhaba arkadaşlar. Yine bir tag videosu ile karşınızdayım. Bu video kırk soru tagi. Yani burada kırk güzellik sorusu tagi. kırk tane güzellikle ilgili soru var. Makyajla, kozmetikle ilgili. Ben de bunları cevaplayacağım. Bilmiyorum sizler bu tag videolarını seviyor musunuz ama ben yapmaktan ve başkalarınınkini izlemekten çok büyük keyif alıyorum. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur. Evet, başlayalım. İlkin ciltle ilgili sorular var. Ee, bu arada bu soruları, bu tag'i yapmak isteyen olursa videolarla ya da bloğumda hepinizi tagliyorum. <laughs> Bugün konuşamıyorum bu arada. Evet, başlayalım. Ee, yüzünü günde kaç kere yıkıyorsun? Günde iki kere yıkıyorum. Sabah uyandığımda ve akşam yatarken. Ee, cilt türün nedir? Yağlı cildim var ne yazık ki. Ee, şu anda kullandığın cilt temizleyici nedir? Şu an Clean and Clear'ın Shine Control parlama karşıtı jelini kullanıyorum. Memnunum. Bu üçüncü bu arada. Ee, peeling yapıyor musun demiş. Evet, yapıyorum. Hangi markayı kullanıyorsun? Diadermi'nin şu peelingini kullanıyorum. Ee, hangi nemlendiriciyi kullanıyorsun demiş. Hepsi çevremde gösteriyorum. <laughs> Kullandığım nemlendirici de bu. Clean and Clear'in şu serinin nemlendiricisini kullanıyorum. Güzel, fena değil. Bu da ikinci bu arada. Çillerin var mı? Hayır, yok. Ee, göz kremi kullanıyor musun? Evet, kullanıyorum. Şurada. Clinique'in All About Eyes göz kremini kullanıyorum. Bu da ikinci. <laughs> Ee, şu anda ya da geçmişte sivilce problemi yaşadın mı? Evet. Ne yazık ki ergenlik boyunca ve sonrasında sivilce sorunu yaşadım. Hala da yaşıyorum. Zaten görüyorsunuz. Ee, hiç proaktif kullandın mı? Hayır, kullanmadım. Sırada makyaj soruları var. Ee, kapatıcı kullanıyor musun? Evet, kapatıcı da kullanıyorum. Benefit'in e, daha önceki videolarımda gösterdiğim kitini kullanıyorum. Bazen Flormar'ın likit kapatıcısını kullanıyorum göz altım için. Ee, cilt alt tonlu biliyor musun? Evet, oldukça sarı alt tonluyum. Takma kirpik hakkında ne düşünüyorsun? Yani birincisi takmayı beceremiyorum. İkincisi de e, günlük yaşantımda gerek duyacağım bir şey değil. Çok şükür kirpiklerim var. <laughs> Ama özel bir durum olur da düğün vesaire ya da bilmiyorum yani öyle çok özel durum da olmuyor açıkçası hayatımda. O yüzden pek bana göre değiller. Maskaranı, e, rimelini üç ayda bir değiştirmen gerektiğini biliyor musun? Biliyorum ama açıkçası üç ayda bir değiştirmem gerektiğini düşünmüyorum. Ee, yani zaten rimel sürekli kullanırsanız çabuk kuruyan bir şey. Üzerinde de zaten yazıyor altı ay diye, genelde rimellerin üstünde altı ay yazıyor. E, o yüzden rimelimi açıkçası kuruyunca değiştiriyorum. Bu da dört beş ayda bir yere denk geliyor.
Ee, hangi rimeli kullanıyorsun demiş. L'Oreal'in Voluminous rimelini kullanıyorum şu an bayılarak. Sephora mı M A C mi? Sephora çünkü e, M A C ürünlerini seviyorum fakat çıldırdığım, onsuz olamayacağımı düşünüyorum bir M A C ürünüm yok. Ayrıca e, M A C sadece bir marka ama Sephora'da bir sürü marka var. Bir sürü parfüm markası da var. O yüzden tabii ki Sephora. M A C Pro Card'ın var mı? Hayır, yok. Makyajını neyle uyguluyorsun demiş. Makyajımı fırçalarla uyguluyorum. Bazen de parmaklarımla uyguluyorum. Ee, gözlerin için, göz makyajı için e, bir baz kullanıyor musun? Evet, kullanıyorum. Elf'in bazını kullanıyorum. Gayet de memnunum. Ee, favori göz farı rengin nedir demiş. Favori göz farım bu Flormar'ın e, seksen iki numaralı Terracotta paletinden. Şu renk zaten içlerinde en çok kullandığım da o. Harika bir şampanya rengi. Bu tarz renkleri çok seviyorum. Bayılıyorum buna. Bir diğer çok sevdiğim renk de N Y X'in tekli farı Ice Mocha. Bu tarz taupe renklere bayılır oldum şu sıra. Onun rengini şöyle göstereyim. Şöyle. Göz farında favori renklerim bunlar. Kalem mi likit eyeliner mı sürüyorsun demiş. Eskiden kalem kullanıyordum sürekli. Fakat göz içine sürdüğüm zamanlar şu anda jel kullanıyorum. Jel eyeliner ve e, genel anlamda göz üstüne hat olarak çekeceksek de likit eyeliner kullanıyorum. L'Oreal'inkini. Gözlerini ne sıklıkla bir e, göz kalemiyle e, ne derler? Ne sıklıkla göz kalemini gözüne sokuyorsun <laughs> demiş. Hiç yapmıyorum bunu. E, sakar değilim pek makyaj yaparken. Pigment göz farları hakkında ne düşünüyorsun? Ee, güzel görünüyor renkleri, canlı vesaire fakat bana göre değil. Yani şöyle, yine söylüyorum, günlük makyajımda kullanmam fakat özel bir günde işte düğündür ya da gece gezmesidir, e, daha dramatik bir efekt istiyorsam kullanabilirim ama çok dökülüyorlar göz altında ve benim nefret ettiğim bir şey farın göz altında dökülmesi. O yüzden çok büyük bir fanatiği değilim. Mineral makyaj kullanıyor musun? Evet, severek kullanıyorum. Everyday Minerals herkese de tavsiye ederim. Favori rujumu sormuş. Eee, M A C'ten Myth derdim herhalde. Favori lip gloss'umu sormuş. Pastel'in yirmi altı numaralı Natural Shine serisinden lip gloss'una bayılıyorum. Favori aldığın nedir? Favori aldığım e, NARS Orgasm ve e, Everyday Minerals Snuggle.
Ee, eBay'den makyaj malzemesi alıyor musun? Hayır, hiç almadım. Drugstore makyaj malzemelerini seviyor musun? Bayılıyorum. Drugstore dedikleri yurt dışında bu L'Oreal, Maybelline. Ne yazık ki bizim ülkemizde drugstore fiyatına satılmıyorlar. Pahalı markalar olarak görülüyorlar. Fakat yurt dışında bunların fiyatları çok uygun. O yüzden e, L'Oreal, Maybelline, Revlon, e, yerlilerden Flormar, Golden Rose gibi markalara bayılıyorum. E, hiç makyaj kursu almayı düşündün mü? E, daha önce hiç düşünmemiştim fakat şu sıralar düşünür oldum. Neden yapmayayım diye. Makyaj yaparken sakar mısın? Hayır, değilim. Ee, bazen tabii eyeliner'ı sürerken e, çok eşit süremeyebiliyorum ya da ım, yamuk oluyor ama e, bu tabii artık eyeliner sürmenin zorluğu bilinir. O yüzden e, bunu sakarlıktan saymazsak genelde değilim. Nefret ettiğim bir makyaj hatasından bahset demiş. Aşırı sürülmüş allık ya da bronzlu görüntüsünden nefret ediyorum. Hatta inanamıyorum yani. E, ne bileyim, hiç mi aynaya bakmıyorsun? Dün <laughs> e, Forum Bornova'daydım ve e, önümden şöyle sarışın bir bayan salınarak geçti. Abartmıyorum. Şöyle göstereyim. Şuna benzer bir renk yanağında. Tabii bu oje ama yanağında böyle bu kadar canlı. Zaten kendisi de beyaz tenliydi. Böyle bir renk şöyle sürmüş, kıpkırmızı. Döndüm bir kere daha baktım. İnanamadım yani. O halde salına salına yürüyordu. Şok edici. Eğer beni izliyorsan, beni duyuyorsan olmamıştı. Biraz daha hafif kullanmanı tavsiye ediyorum. Sarışın bayan. <laughs> Hangi, e, makyajda canlı renkleri mi yoksa daha doğal renkleri mi tercih ediyorsun demiş. Doğal renklerden yanayım. Göz farı olarak da, e, genelde ruj olarak da, fakat kırmızıyı da sevdiğimi söylemeliyim. Her zaman makyajı harika görünen bir ünlü söyleyebilir misin demiş. Ee, Jennifer Lopez'in makyajını beğeniyorum. Fazla bronz gerçi ama hoş görünüyor. Scarlett Johansson e, kırmızı ruj içinde muhteşem görünüyor ve tabii ki Kim Kardashian güzel görünüyor makyajda. Eğer evden e, sadece tek bir makyaj malzemesi sürerek çıkman gerekseydi neyi kullanırdın? En sevdiğim makyaj malzemesi o değil ama bence bir makyajda olmazsa olmaz tek malzeme o, rimel. E, o yüzden rimel sürme, yani eğer sadece bir tane bir şey sürüp çıkmam gerekseydi rimel sürüp çıkardım. Tamamen makyajsız olarak evden çıkar mıydın? Tabii ki sık sık da yaptığım bir şeye çıkıyorum. Makyajsız güzel göründüğünü düşünüyor musun? Ee, hayır. <laughs> Yani şöyle, güzellikten ziyade e, yani çok solgun görünüyorum. Hasta gibi görünüyorum makyaj sürmediğim zaman. Makyaj yapmadığım zaman. O yüzden de hayır diyeceğim buna. Senin fikrine göre en iyi makyaj markası nedir?
Şimdi M A C diyeceğim. Ee, çok klasik ve popüler olduğu üzere. Fakat M A C'in bütün makyaj malzemelerinden memnun muyum aldığım? Hayır. Onun dışında alıp da bugüne kadar memnun, her şeyinden memnun olduğum, aslında Maybelline'i gerçekten seviyorum diyebilirim. Fondötenlerini beğeniyorum. Em, pudrasını beğeniyorum. Rimellerini beğeniyorum. Rujlarını beğeniyorum. Maybelline derdim sanırım. Daha doğrusu en iyi makyaj mar-, mağazası, en iyi makyaj markası demeyeyim ama benim bugüne kadar kullanıp en memnun olduğum makyaj markası diyeyim. Makyaj hakkında ne düşünüyorsun? Bayılıyorum, yapmayı seviyorum, yapanları izlemeyi seviyorum. E, kendimi daha iyi hissetmemi sağlıyor. Daha güzel olmuyorsunuz belki ama kesinlikle daha canlı, daha ışıltılı, daha taze görünüyorsunuz. E, o yüzden de makyajı gerçekten seviyorum ve yapmaya da devam etmeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Herhangi bir sorunuz olursa bekliyorum. Yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Harikasınız gerçekten. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.